Ama bak Gizem unutma bu kesinlikle ve kesinlikle bir genel af gelecek. Çok ne yeme yani kesin çok net. Çünkü çok kişi çok merak evet. ediyor. Şimdi tekrar filme geri döndüğümde baltalar toprağa gömülüyor. Barış elde ediliyor. Beyazların cezaevindeki şiyolar hangi kabileyse artık bir bırakılıyor. Koşarak köylerine gidiyorlar. Af geliyor çünkü silahlar gömülünce cezaevindekiler boşaltılıyor. Yani herkes gözünün önüne getirsin bu sahneleri öyle oluyor. Burada da kesin bir çıkacak. Kesinlikle bir af var. Bak. yine her daim görüşür hemen demişti. De, hemen görüşer Bunda da demek ki bak çok net veriyor. Kesinlikle bir af. Mesela Remzi Kazmaz'la geçen e, konuştum. Cuma, şey, Cuma günü senin programına çıkamadı. O ordu Giresun, Trabzon, Rize civarını gezdi. Mehmet diyor bizim partiden yanıma gelen herkes bana affı soruyor diyor. Herkes affı soruyor diyor. Şimdi biz yani sen dağdakilere af çıkaracaksın. Buradaki garibanlara ha çocuk tacizcilerine, kadın cinayetlerine, uyuşturuculara bunları hariç e, söylüyorum ben af falan derken kafamdaki affı o şekli oturtarak söylüyorum. Uyuşturucu, çocuk tacizi, kadın işte öldürenler falan onların dışında ama cezaevinde gerçekten kimden duyduysam bende abi bir af geliyormuş diyor. Toplumda bunun karşılığı oluşmuş. Bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. Ben sadece siyasi af çıkardım. Dağdakiler affettim. Şimdi bak dağdakileri affettikten sonra sorun bitmiyor. Dem partinin ve CHP'nin bu konudaki eleştirisi çok haklı. Diyorlar ki ya af çıkacak nasıl çıkacak? Bu insanları dağdan silahlarını gömdüler. Ne olacaklar? Yani Türkiye'ye gelip siyaset mi yapacaklar? Kısa süreli de olsa bir cezaevine mi girecekler? Yoksa Suriye'deki o işte YPG PKK'nın orduğu bölgeye mi gönderilecekler? Yoksa uluslararası bir ayrı bir devlete mi sığınacaklar? Bunun ayakları yok. Ben af geleceğine sonuna kadar inanıyorum. Siyasilere gelen affın kesinlikle diğer adli mahkumlara da geleceğine sonuna kadar inanıyorum. Bu iki kere dört gibi hazır umut hafını, umut hakkını mesela biliyorsun dem meclise verdi kanun teklifini. Ama mecliste aldılar, karanlık bir odaya koydular, bekliyor. Komisyona havale de etmediler. Bu umut hafı, hani hakkının içine kesinlikle bunu koyacaklar. Kesinlikle koyacaklar. Mesela 30 yıldır cezaevinde olan, nasıl sen biliyorsun bir şair vardı, Kürt şair. o evet. bunu bıraktılar. Gün bıraktılar. O da e, şeyi bitmesine rağmen e, cezası sürekli e, ona yeniden disiplin cezası, yeniden disiplin cezası sonuna kadar uzatmışlardı ama bıraktılar. Bakın bir affın ayak sesleri çok net bir şekilde duyuldu, geliyor. Sen dağdakini affedip de bağdakini e, bunun dışında tutamazsın. Adli mahkumlara da gelecek. Zaten cezaevleri sonuna kadar dolmuş durumda. Ama bu affa, bu affa bir şey getirecekler. E, zaten o kanunda var. Belli bir süre e, suç işlemezsen e, affediliyorsun. E, belli bir süre içinde suç işlersen bu mevcut suçun üzerine de ilave ediliyor. E, bu şekilde toplumu da böyle biraz gazını alacak. Toplumu da bak ha adam adam akıllandı. Bak yaparsa ha bu yatmadığını da yatacak dedirtecekler. Çünkü 10 yıl ceza alan biri 4 yıl falan yatıyor. Öyle değil mi Nazım? Evet Infant. falan yatıyor. Diyecekler ki bu kanuna koyacaklar milli toplumu gazını almak için. Edindiğim bilgi bir hukukçuyla konuştum da oradan söylüyorum. Sen 4 yıl yatıp çıkacaktın. Üçüncü yılda ben seni bıraktım. Ama bir suç işlersen 5 yıl içinde 10 yıl yatacaksın diyecekler. Millet de oh diyecek. Oh. Ama bu arada bu arada bu siyasi af meselesini de bakın. Bir de bunun yanına şeyi koyacaklar toplumu rahatlatmak için. Niye? Son dönemde çok sayıda demliği alıyorlar, muhalif alıyorlar, Kürt muhalifleri, Kürt gazetecileri, Kürt sivil toplum örgütlerinin e, yöneticilerini alıyorlar. İnanın ki bu affın içine onları da sokacaklar. Onların ailelere de yine alıyorlar. Tabii, tabii tabii çoğunu gözaltına aldılar. Eğer herhangi e, bu iddet hukuki şey yarsa, bir rahatlama gelecek, Konuş sana. Bir rahatlama gelecek topluma. 20 gün önce, 2 ay önce, 3 ay önce kızım, karın, çocuğun, eşin, dostun, akraban, amcan, dayın cezaevine girmiş. Bir rahatlama gelecek topluma. Cezaevleri zaten bütün e, bunu bilenler anlatıyorlar. Polis adliye muhabirleri, güvenlik muhabirleri cezaevleri ağzına kadar doğurdu. Yer yok diye. Ya biz ben mamak döneminden biliyorum. Biz e, ranzalara düz boylamasına yatmıyorduk, eylem, enlemesine yatıyorduk. Üç kişi yatıyorduk bir anzeye. Üç kişi enlemesine, ayaklarımızın yarısı dışarıda kalıyordu. Şu an cezaevlerinin çoğu öyle olduğu söyleniyor. Dolayısıyla bu yani balta meselesi ya da silahlarımızı gömün meselesinden benim çok net anladığım bu. ama bu arada tabii birçok eş kuşkum kaygım var. nereden var? Mesela ben e, bugün grup çıkışında Erdoğan'a sordular ya, oraya geçeceğiz, sürpriz kalsın, sürpriz kalsın çıkı videosu da ver sesinden yani Şunu e, söyleyecektim devamında, daha sonra diğer bölüme geçelim. E, hala, hala senin dediğin gibi Abdullah Öcalan apo dememesi, benim dediğim PKK'dan falan bahsetmemesi rengini belli etmiyor. Hayır, hayır. Bunlar toplumda bu kelimeler, toplumda mı kişi tepki çekiyor? Erdoğan çok uyanık gidiyor. PKK demiyor, Abdullah Öcalan demiyor. Bahçeli Abdullah Öcalan ve Öcal e, PKK dedikçe oy kaybediyor. Erdoğan bunu gördü. buna kaybettiriyor. Bunun cindi içinde. Hani cindi içinde. <laughs> polis, ve onları benzetme için söylüyoruz. o yüzde yirmi kaybediyorsa, evet, o kaybediyorsa MHP bu yüzde beş kaybediyor. Ki mesela. <laughs> Akıllı siyaset oynuyor ama Bahçeli de tabii ki buna Teşne demeyelim de yani hem fikir bakıyor, evet. bakıyor ki açıyor ya, ya da zoruyla görüyor. Ya. ya seni çok şey bir şeyler yine atar bir tane. E, bu sefer İbrahim Parasızalizandır. İbrahim Parasızalizandır. İbrahim sesli bir şey atar. biz de deriz ki ne oluyor? 3 gün sonra görüşürler. Evet bu Abdullah Öcalan da bırakılmalı. Bu PKK'da silah bırakmalı der yani. abi hadi abi Yeni yola dair şunu da belki belirtmek gerekiyor. Hani biraz altılı masa çağrışımı yapıyor. Orada e, üçlü masa şeklinde biraz daha muhafazakar e, ya da işte milli görüş geleneği kökenli partiler bir araya geldi gibi görünüyor ama tabii orada iki parti, yani Gelecek ve Deva, hatta Deva'nın uzun süre e, burada yer almama yönünde eğilimi vardı, başarılı bir iddiası vardı. Biraz kendisini muhafazakar bir parti olarak da tanımlamadı aslında açık açık hiçbir zaman. Daha liberal e, merkez parti... E, işte, ...formülasyonuyla ilerlemeye çalıştı ama tabii bu e, seçim döneminde, altın masa dönemindeki tartışmaların e, hatırlarsınız gelip dayandığı nokta örneğin işte herkesin eşit e, oy hakkı olması masada ya da işte e, bir cumhurbaşkanı yardımcılığı e, durumunda bütün partilere birer cumhurbaşkanlığı yardımcılığı verilmesi eşindi, hiç seçime girmemiş ve gelecek ya da hani belli bir oy oranının üzerinde uzun süre çıkamamış saadet... Şey, bu, e bu Cumhurbaşkanı yardımcılığını hak ediyor mu tartışmalarına kadar varan durum bizi bugün e, buraya getirdi aslında. Yani bu yeni ortaya çıkan e, adı yeni belki ama bu yol e, yeni bir yol değil. Yani o altılı masa sürecinde e, bu yola girilmiş oldu ve e, CHP'nin sayesinde oldu büyük oranda da. E, CHP'nin sayesinde olduğundan kastım. E, neydi plan? işte hatırlanacaktır. Ya yani bir yeni iktidar değişimi durumunda bu partiler aslında CHP'nin geçmişe dönük muhafazakar seçmene karşı sigortası gibi konumlandırılarak e, bu kadar da çok aslında vekillik. Şimdi gene e, üçüncü tur grup kuruluyor herhalde değil mi Nergis? İki kere e, işte vekil e, Hasan Bütmes'in icraatları evet e, düştü. E, şimdi yeniden bir grup kuruyor ve daha deva aşamasına yeni gelindi. Belki de bir grup kuracak kadar da e, mevcut partilerin içinde... Yine e, yeniden e, parti değiştirebilecek, buraya katılabilecek vekil olduğunu da biliyoruz. Adları çok kısa bir süre önce Demokrat Parti üzerinden de, Demokrat Partili vekiller etrafında da örneğin böyle bir şey konuşulmuştu. ha Bu belki şöyle iyi görülüyor olabilir. Yani mecliste ne güzel, çok sürekli alternatif üretilebilen bir durum var diye de iyimser bir yorum yapılır belki ama aslında muhalefetin o parçalı seçime gitme sürecinin e, sonuçları bunlar. Bugün gördüklerimiz örneğin. Ya bu partilerin içerisinde ikisi lider partisi aslında Ali Babacan ve Ahmet Davutoğlu içinde. bu geçerli. Saadet daha kadro partisi. Hani bu bile aslında bu nasıl yol ilerleyeceği, nasıl siyaset geliştirebileceği konusunda ister istemez soru işaretleri yaratıyor. Belli ki bu bir işte yeni seçime gidilirken eldeki gücü mümkün mertebe maksimumda kullanarak ama toplumdaki karşılığı ne olacak? Yani altılı masanın yarattığı görüntüden farklı ne yaratacak? Oralarda herhalde biraz izlemek lazım. Bu üç partinin üçü içinde aynı olumlu etkiyi yaratır mı? Ya da örneğin Saadet daha olumlu bir yere Saadet için gidip Dider Partisi durumunda olanlar için biraz daha durumun sabit kaldığı, stabil kaldığı, hani belli oy aralığında kaldığı bir durum mu çıkan bunları izleyip görmek lazım. Fakat ilginç bir şey yaratmıştı altılı masa deneyimi siyaset için o ilginç durum ilginç e, vaziyetler bu şimdi yeni yol partisiyle ile devam ediyor gibi görünüyor. E, Barış İyi e, Parti'nin de durumu biraz hem istifalar var bir yandan Musalat Yermişoğlu'nun şimdi ilk Ocakları'yla dün olan gelişme e, işte tehdit Sinan Ateş'in e, vurulduğu yerde açıklama yapması e, aslında bir e, milliyetçi e, oylarda da böyle bir hareketlilik olacak mı acaba hem bu işte İmralı süreci derken işte e, Musallat Dervişoğlu'nun bir de böyle hedef gösterilmesi derken böyle bir şey olabilir mi acaba? Ya benim fikrim MHP'nin bu şu ana kadar ki süreci e, iyi götürdüğü yönünde ama tabii şimdi Sinan Ateş e, gibi bir, taze bir olay. Henüz hafızalarda bu kadar yeni. Atılan her adım yapılan her açıklama her e, sertleşme örneği ilk ocakları Başkanı'nın açıklaması ile Devlet Bahçeli'nin son grup toplantılarında işte 22 Ekim'den itibaren yaptığı çağrıların ayarı aynı değil önleyin. Ya Burada bir e, işte tabii ki karşılıklı e, milliyetçiler arasında bir e, çatışma sertleşme var e, durumu görünüyor ve bunun da sert görünüyor olması doğal geliyor belki ama e, ya işte meselenin hineliği ilgili bir durum var. Nasıl bir dille şifre, barışa çatışmasızlığa giden yolu açacaksınız? işte bunun dönüp ister istemez herkesin geçmişteki bagajları bir şekilde e, demin nasıl işte yeni o Partisi için altılı masa <laughs> bagajını anlattıysak burada da ister istemez e, bu Sinan Ateş meselesi şimdi gündeme geliyor. hiçbir siyasi parti e, biraz daha çözümden yana barıştan yana diye konuşmaya başladı diye geçmişinden kurtulamıyor tabii. Bu, bunu taşıyarak bunu idare edebilerek gidebilecekler mi? Önemli olan o bir havuç çark havuç yani için o aldı yüzde yirmi buna e, ona dair e, bir çalışma e, bu kırk süreçte ben devam edeceğim. bazen daha da sertleşebileceğini MHP'de MHP de oynayını korumak isteyecek yürütçe müsulcü sürece karşım e, iyi partide aslında düşen şen oyunlarına gelinen yapılanma yeni bir dönemde işte, hicnayla çir çıkış, çıkış tahtası bu sır GUY'da hiç olur mu diye e bakacak biraz bir siyasi hesaplar olacak. Bu yüzde yirmi gibi görülen oy paylaşma süreci biraz. Bir de tabii şimdi Apron'da bekleyenler de var. Anahtar Parti gibi yeni kurulan yeter bir Hayır hayır. Hayır hayır. Hayır hayır. Hayır Dün duyarlı Mustafa Destecinin BBB Genel Başkanı örneğin Mehmet Şimşek çok sert açıdan benzer o çalışmaları geç yazıları oranını sen belirlemiyor musun gibi bunlar e, tabii ki belli bir e, şey durumu kendini gösterme ve sözünü et, dergisi sözün etti o yüzde 20-25 aralığındaki milliyetçi oy e, yün ne kadarını alırsak e, güçlü daha güçlü hale geliriz çalışması var belli ki herkes bu. <laughs>